Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda 2002 yılında çıkmış ÖSS geometri sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Kenar uzunlukları gösterildiği gibi 2 santim verilmiş. Bu çizgiler birbirine paralel. Onları gösterelim. KE HF'ye göre orta taban. O halde HF 4. 2 bölü 3 oran var. 4 bölü 6 olur. Peki LD tabanından bakarsak ABC üçgenine göre temel benzerlik 1 bölü 4. O halde 6 bölü x eşittir 1 bölü 4 dersek yani 4 katı 24 bulunacaktır. Cevabımız Denizli olacak. İkinci sorumuz ABCD eşkenar dörtgen BFE açısı 90 derece. AB ile BE 8 verilmiş. Eşkenar dörtgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Birincisi eşkenar dörtgen olduğunu unutmayalım. O halde AD kenarına da 8 diyebiliriz. Burada bir paralellik olduğu için arkadaşlar F'de 90 varsa burası da 90 olmalı. Ve BF tam olarak orta taban olacak. Burası da 4 çünkü kenarlar, yan kenarlar eşit. 4, 4. Peki burası da 8. Eşkenar dörtgenden ötürü 4'e 8 var. 30, 60, 90 üçgenini anımsatıyor bize. Demek ki burası 30. 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Eşkenar dörtgenin alanı tabanı 8, yüksekliği 4 kök 3, o da 32 kök 3 bulunur. 33. sorumuz OABC bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgen şekildeki gibi 8 birim kareye bölünmüştür. Buna göre x kaç birimdir diyor. Buranın 2, OA'nın da 4 olduğunu biliyoruz. Şu halde tamamı 2 kök 5 olacak. Şöyle AC uzunluğunu çizelim. Burası 2 kök 5 olacak. OAC üçgeninde alandan gidelim. 2 çarpı 4 bölü 2 eşittir. 2 kök 5'i taban alırsam 2 kök 5'e ait yükseklik bölü 2 deriz. Arkadaşlar şuradaki 2 kök 2'ler de sadeleşti. 4 bölü kök 5 oldu. X eşittir 4 bölü kök 5 veya 4 kök 5 bölü 5. Cevabımız Denizli. 34. sorumuz kenar uzunlukları AD 16, AB 20 santim olan dikdörtgen biçimdeki kartonun BC kenarı üzerinde uygun bir K noktası bulunup karton AK boyunca katlanarak B köşesi DC kenarı üzerindeki B üssü noktasına getiriliyor. Kartonun üstte katlanan kısmı olan AKB üssü taralı alan yani üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor arkadaşlar. Biz katlama çizgisinin açıortay doğrusu olduğunu biliyoruz. Buralar açıortay. Buralarla buralar eşit. Yani AB üssünün de AB 20 ise AB üssünün 20 olduğunu biliyoruz. 12, 16, 20, 3, 4, 5 üçgeninin dörder katları. Burası da 12. Tamamı 20 olduğu için buraya 8 kaldı. Şimdi arkadaşlar ne diyebiliriz bakalım.
Buraya alfa desem beta ve burası da alfa. Alfanın karşısı 8, alfanın karşısı 16. Tam 1'e 2 oran var. Dolayısıyla burada 12'nin 12, burada da 6'yı görmeli. 6, 8, 10 üçgeni de buradan. Buradaki üçgenin alanı 10 çarpı 20 bölü 2 yani 10 çarpı 10'dan 100 bulunur. Bir sonraki sorumuz ABCD paralelkenar BK açıortay KM ile BC birbirine dik DC 12 KM 3 bunlar şekilde verilmiş. AKB üçgeninin alanı. Arkadaşlar bir açıortay var. KB açıortay ve açıortay doğrusu üzerinden bir kola çekilen dik var. Biz açıortay doğrusu üzerinden kollara çekilen dikmelerin eşit boylarda olduğunu biliyoruz. Şu takdirde buraya da bir dik çekersek tam da dik olsun. Burada tam dik çekmiş olayım. Evet. O zaman arkadaşlar buranın da 3 olduğunu biliyorum. Peki başka neler yapabiliriz? AKB üçgenin alanı için esasında tüm bilgiler yeterli. Çünkü biz DC 12 ise AB'nin de 12 olduğunu biliyoruz. AKB üçgenin alanı tabanı 12, yüksekliği 3 bölü 2 yani 6 çarpı 3'ten 18 santimetre kare olacak alan. 36. sorumuz şekilde ABCDEF bir düzgün altıgendir. EAB'nin alanı 32 kök 3 santimetre kare olması lazım. Olduğuna göre alan altıgenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Düzgün altıgende alan oranlaması da yapabiliriz veya zorlanan arkadaşlar biraz daha işi uzatabilirler. Şöyle diyebiliriz. Buralar AA ise 30 30 120 üçgeninden bu yüksekliğin A kök 3, şuranın tam 90 olduğunu biliyorum. Şuranın da 30 olduğunu biliyorum. Buranın da A. Peki alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Ne verilmiş? 32 kök 3 verilmiş arkadaşlar. Peki kök 3'ler sadeleşti. 32 ile 2 çarptım. 64. A kare eşittir 64. A'mız da buradan 8. Yani eşkenar diyorum, özür dilerim. Düzgün altıgenin bir kenarının 8 santim olduğunu bulduk. Zaten bize sorulan da oymuş. Altıgenin bir kenarı. 37. sorumuz TB ve TA teğet, yani T noktasından çemberin üzerindeki farklı iki noktaya teğetler çekilmiş. BDA açısı 3 alfa, BTA açısı alfa şekil üzerinde verilmiş bunlar. Şekildeki verilere göre alfa kaç derecedir diye soruluyor. Arkadaşlar çemberin dışında bir nokta var. Farklı iki nokta çemberin üzerinde teğet çekilmiş. O halde bu açıyla kendi tarafındaki yay 180'e tamamladığını biliyoruz. Buraya 180 eksi alfa yazılabilir.
D açısı da yani 3 alfa açısı çemberin üzerinde yani çevre açıdır. Dolayısıyla gördüğü yay buranın iki katı 6 alfa olacak. Çemberin üzerindeki bütün yayların ölçülerini bulmuş olduk. Bunları toplarsak yani 180 eksi alfa ile 6 alfayı toplarsam ne olacak? 360 olacak. Buradan 5 alfa eşittir 180, alfa eşittir 36 derece bulunmuş olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Şekildeki M ve N merkezli çemberler, M merkezli küçük çember, N merkezli büyük çember T noktasında birbirlerine teğettir. M merkezli çemberin yarıçap uzunluğu R olduğuna göre ABC üçgeninin alanı kaç R karedir diye soruluyor. Küçük çemberin yarıçapının R olduğunu biliyoruz. Büyük çemberin yarıçapını da A gibi bir şey desem. Şuraya A diyeyim. Buranın tamamının A olduğunu biliyorum. NT yarıçap. O zaman ne kalır buraya? A eksi R kalır. NMK üçgeninde Pisagor yaparsam arkadaşlar A eksi R'nin karesi A kare eksi 2AR artı R kare ile 2R'nin karesi 4R kare neye eşittir? Hipotenüsün karesi A kare. Sadeleşmeleri yapalım. Bunda bu gitti. 5R kare eşittir 2A oldu arkadaşlar. 5R kare eşittir 2A. Şurada A kare eksi 2AR yazmamız lazım. O zaman 5R kare eşittir 2AR. Sadeleşmeleri de yaparsak 5R eşittir 2A. Peki bu burada dursun. R'nin yerine 5x, A'nın yerine, R'nin yerine 2x, A'nın yerine de 5x yazabilirim. Hemen yazalım. R'nin yerine 2x, 5x eksi 2x, 3x, A'nın yerine 5x yazmıştım. Arkadaşlar burası da doğal olarak 4x olacak. A'nın yerine 5x yazmıştık. 5x. Dikkat edin, ABC üçgeninin alanında artık taban ve yükseklik mevcut arkadaşlar. Tabanı 2R yani 4x çarpı yükseklik 8x bölü 2. Ne oldu? 16x kare oldu. 16x kare. X dediğimiz R bölü 2, x kare dediğimiz R kare bölü 4. 16 çarpı R kare bölü 4'ten arkadaşlar cevabımız 4R kare olacaktır. 39. sorumuz. Şekildeki M merkezli çember, O merkezli ve 1 santim yarıçaplı çeyrek çembere T noktasında OX ve OY eksenlerine de sırasıyla A ve B noktalarında teğettir. Buna göre M merkezli çemberin yarıçapı kaç santimdir?
Birbirine dıştan teğet olan iki çemberin merkezlerinden geçen çizgi ile arkadaşlar birbirine değdiği nokta doğrusaldır. Teğet oldukları noktadan doğrusal bir çizgi çizilebilir. Peki buradan da şöyle bir şey çizelim. Büyük çemberin yarıçapına şöyle büyük R diyorum belli olsun diye. MB arası da büyük R'dir değil mi? Dolayısıyla OA'nın tamamı büyük R'dir. Şurası küçük çemberin yarıçapı olduğu için 1. Burası da MT'de büyük çemberin yarıçapı olduğu için büyük R yazdım. Arkadaşlar OAM dik üçgeninde R, R, R kök 2 yani esasında 45 45 90 üçgeni var. O zaman bizim esasında R kök 2 dediğimiz şey R artı 1'e eşittir. R parantezinde kök 2 eksi 1 eşittir 1 olur. R eşittir 1 bölü kök 2 eksi 1. Kök 2 artı 1 ile çarpıp bölersek bununla bu 1 yapacaktır. Kök 2 artı 1 olur. Büyük R yani M merkezi çemberin yarıçapı arkadaşlar. 40. sorumuz. Şekilde büyük küp ve bir de küçük küp verilmiş. Büyük küpün bir kenarı A santim, küçük küpün bir kenarı AK dediği yer A bölü 3 santim. Bir kenarı A santim olan içi dolu tahta bir küpün köşesinden bir kenarı A bölü 3 santim olan bir küp kesilerek çıkartılıyor. Geriye kalan büyük küp parçasının alanının küçük küpün alanına oranı kaçtır diye soruluyor. Alanlı bir şey var arkadaşlar elimizde. Alanla ilgili bir değişme var mı? Önce onu irdelememiz gerekir. Biz bunun bir köşesinden bir küçük bir küpü kesip çıkardığımız zaman alt taban gidecek. Alt tabanın yerine ne gelecek? Üst taban gelecek. Sonra şu sol yan taban gidecek. Bunun yerine sağ yan taban gelecek. Kayıp var mı? Onu irdeliyoruz. Şu an için kayıp yok. Peki ön taban gidecek. Bunun yerine arka taban gelecek. Arkadaşlar 600 için de herhangi bir değişme olmayacak. Şu halde büyük küpün hacmi, özür dilerim, büyük küpün alanı 6A kare, büyük küpün alanının bölü küçük küpün alanı. Küçük küp neydi? A bölü 3'tü. Onun alanı 6 tane bir kenarının karesi A kare bölü 9 olacaktır. 6 A kareler sadeleşirse cevabımız 9 bulunur arkadaşlar. 41. sorumuz bir koni sorusu. T dik koninin tepesi AB, koni tabanının bir çapı, bunlar verilmiş. AOOB 1 kilometre, TB 3 kilometre. Bu yan ayrıt.
Yukarıdaki şekil dik koni biçiminde idealleştirilmiş bir dağı, A ve B noktaları ise bu dağ eteğindeki iki köyü temsil etmektedir. Bu şekilde bir köy vermiş arkadaşlar. Bu iki köyü birleştiren dağ yüzeyi üzerindeki en kısa yol kaç kilometredir diyor arkadaşlar. Bu iki köy arasındaki en kısa yolu AB dik konisinin yan yüzeyi üzerinden açılmış haliyle düşünürsek daha rahat bulabiliriz. Bunun için AB dik konisinin açılımını yapmamız lazım. Şurası T noktası olsun, şurası A noktası ve burası A'ya karşılık gelen A üssü noktası olsun. A ve B karşı karşıya denk geliyorsa ortalarda bir yerde olacak. Peki buranın uzunluğu 3 idi. Buradaki tabandaki dairenin yarıçapı da 1'di. Böyle yaparsak arkadaşlar burası buradaki çemberin çevresi kadar, yani 2pi kadar. Peki bir de şöyle bir özelliğimiz vardı. R yarıçap olmak üzere ve L de ana doğru olmak üzere R bölü L eşittir alfa bölü 360 idi. R'miz 1, L'miz 3 eşittir alfa bölü 360. Arkadaşlar alfanın buradan yani tepe açısının açılmış durumunda 120 derece olduğunu göreceksiniz. Bizim B noktamız nereye geliyor? Bizim B noktamız arkadaşlar tam orta noktaya denk geliyor. Yani şuradaki çember yayı üzerinde tam orta noktaya denk geliyor. Onu da şu şekilde gösterelim. Peki 120 ise burası tam 60-60'ı görüyor arkadaşlar. Yarıçapta 3. O halde bu iki dağ arasındaki en kısa mesafe eşkenar üçgenden ötürü 3 kilometre olacaktır. Cevabımız Edirne. 42. sorumuz x artı 4y eşittir 4, mx artı y eşittir 9 bölü 5 doğruları y eşittir x doğrusu üzerinde kesiştiklerine göre m kaçtır diye soruluyor. Y eşittir x doğrusu üzerinde herhangi bir noktanın koordinatları nedir, nasıldır? Absisle ordinat birbirine eşittir. O noktalar temsili olarak kesiştiği nokta A virgül A olsun. Y ile x birbirine eşit olacak. O halde arkadaşlar şuradan ikisine de A dersem 5A eşittir 4, A da 4 bölü 5 olacak. A eşittir 4 bölü 5. Burada yerine yazarsam M çarpı 4 bölü 5 artı y'nin yerine de 4 bölü 5 yazdım eşittir 9 bölü 5. 5'lerle çarparsam her taraf gidecek. 4m artı 4 eşittir 9. 4m eşittir 5. M'miz de arkadaşlar 5 bölü 4 bulunmuş olur. Cevabımız Ceyhan'dır. 43. sorumuz A 1,-1 noktasının OY eksenine göre simetriği B, aynı A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği C olduğuna göre C ile B arasındaki uzunluk yani CB uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Bir noktanın y eksenine göre OY eksenine göre simetri alındığında ne olur? X ekseni sadece negatif işaret alır. O halde B noktamız arkadaşlar eksi 1 virgül eksi 1'dir. Aynı A noktasının Y eşittir x doğrusuna göre simetri nasıl olur arkadaşlar? Koordinatlar yer değiştirir. O halde C noktası da eksi 1,1'dir. B ile C arasındaki uzaklık x'lerin farkının karesi. X'lerin farkı 0'dır. Artı y'lerin farkının karesi eksi 1, eksi 1, eksi 2'nin karesi eşittir uzaklığın karesi diyelim. Ne oldu arkadaşlar? 4 eşittir x kare. X de buradan 2 bulunur. Cevabımız Denizli'dir. 44. sorumuz şekildeki AD ve BC doğrularının kesim noktası P olduğuna göre AOCP dörtgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi AD ve BC doğruların denklemini elde etmeye çalışalım. Örnek olarak ilk önce AD'nin denklemini elde edelim arkadaşlar. X eksenini 2'de, Y eksenini 1'de kesmiş. O halde x bölü 2 artı y bölü 1 eşittir 1 deriz. 2 ile çarparsak x artı 2y eşittir 2 bulunur. Aynı mantık ile BC doğrusunun denklemini elde edelim. X eksenini 1'de, Y eksenini 2'de kesmiş. X bölü 1, y bölü 2 eşittir 1. 2 ile çarparsak 2x artı y eşittir 2 olur. Bu ikisinin kesiştiği yerde arkadaşlar bu doğruları birbirine eşitlemem gerekir. X artı 2y eşittir 2x artı y. Bununla bu x eşittir. Bu tarafa geldi y. Demek ki bunlar tam olarak y eşittir x doğrusu üzerinde kesişiyorlarmış. Y yerine x, yani koordinatlardan herhangi birini birbirine eşitlediğim zaman burada yazalım. X artı 2x eşittir 2. 3x eşittir 2. X de buradan arkadaşlar 2 bölü 3 bulunur. 2 bölü 3. X 2 bölü 3. Y ne olur? Y eşittir x doğrusu üzerinde kesişiyorsa y eşittir 2 bölü 3. Buradan elde ettiğimiz sonuç nedir? Ona bakalım. Buradan elde ettiğimiz sonuç örneğin OPC üçgeninin alanında taban 1, yükseklik 2 bölü 3. Aynı şey burada da var. OAP üçgeninde var. O halde bir tanesini bulup 2 ile çarpalım. Tabanı 1, yüksekliği 2 bölü 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bundan bir de bu tarafta var. 2 ile çarpacağım. Dolayısıyla cevabım arkadaşlar 2 bölü 3 bulunur Bursa. 45. ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte belirtilen noktalarından hangisi x küçük eşittir, y küçük eşittir, eksi x, y küçük eşit 0 koşullarının tümünü birlikte sağlar diye soruluyor. Öncelikle bu eşitsizlikleri ayrı ayrı irdelememiz gerekir. Çözüm böyle daha kolay olur zannediyorum. X küçük eşittir y için y büyük eşittir x ve y küçük eşittir eksi x'i gösterelim. Arkadaşlar y eşittir x buradaysa y büyük eşittir x üst bölgede.
Doğrunun üstü. Sonra y küçük eşittir eksi x diyor. Şimdi bir de şunu gösterelim. Bunu kırmızıyla göstereyim. Y eşittir eksi x burada. Y küçük eşittir eksi x nerede? Buranın, bu doğrunun altı. Son hamlemiz y küçük eşittir 0. Y'nin sıfırdan küçük olduğu yeri de arkadaşlar başka bir renkle maviyle gösterelim. İkisinde bir kere ortak olan şu kırmızı ve yeşil idi. Bunun içinde y'nin yani ordinatın sıfırdan küçük olduğu yerler neresi arkadaşlar? Şu bölge. Dolayısıyla bu bölgede tek sağlanan, tümünü birlikte sağlayan nokta A4 noktasıdır. Bu son sorumuzla beraber arkadaşlar 2002 ÖSS geometri sorularının tümünü çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.